Ya var ben e, şey e, sormak istiyorum. E, Cencali dededen. E, e, önce vefatını sorayım. Kaçta vefat etti Cencali dede? Baban yani.
Ha ben babam mı?
Heh.
iki Ağustos
iki Ağustos iki bin bir.
iki bin bir. on bir yıl oldu.
on bir yıl oldu. Kaç yaşındaydı?
doksan iki yaşındayım.
doksan iki yaşındaydı.
Hı hı.
Ee, kaç doğumlu olmuş oluyor?
iki bin bir. E, aslında kimlikte üç yüz yirmi sekiz doğumluydu.
Yani iki bin on, bin dokuz yüz on doğumlu filan.
seksen sekiz yaşındaydı. on iki doğumlu.
Bir,
Seks, e, şey kimlikte yirmi sekiz doğumlu, yani bin dokuz yüz on iki doğumlu. Ama babam diyordu ki iki sene küçük yazmışlar beni.
ha, e, Cencali dede e, bizim gelişimizi nasıl anlatırdı?
Şöyle anlatırdı işte bizim dedemiz o Badali, Batkuvan ya.
Ha,
He. Bunlar Tunceli'de bir kan davasından göçünü yüklemiş gelmişler. Şu Divriğin e, Sarpan köyü var. Oraya yerleşmişler. O zaman e, Derebeyi İmam Bey varmış Divriği'de. O gelir köylerde askeri varmış, gönderir köylerden öşür toplarmış. Mesela güzün buğda olunca şey olunca öşür toplarmış.
anladım.
Bu Genç e, Badali'nin oğlu büyüğü Genç Ali.
Ha,
Genç Ali İmam Bey'in askerini vuruyor.
ha.
Bu sefer o diyor Cenco Toytak rahatı maniye diye. İmam Bey duyarsa bizi öldürür. Göçünü yüklüyor, geliyorlar.
Sarpan'dan bu tarafa.
Sarpan'dan geliyorlar. Ateş Ali'ye geliyorlar. Orada bir haraba ev var. Büyük oğlu Ali. Diyor ki Ali sen burada dur. Bu harabaları onar. Eğer biz ileri gidek yer bulursak bulduk, yer buraya döneriz. O Ali orada kalıyor.
Ali orada kalıyor ve Ateş Ali oluyor orası.
Ateş Ali'de kalıyor. He. Bu sefer o Ateş Ali'ler o Ali'nin çocuğu.
O Ali'nin çocuğu.
He, o Ali'nin çocuğu. Bunlar dere yukarı geliyorlar. Çalakvaz ya.
He, Çal'a gel.
Gencali köyü. He.
Çal'a. Yeni Çalakon.
He. Esas o işte o Badali'nin, Gencali'nin mezarı Kelak'ta.
Kelaklara geliyorlar, orada yerleşiyorlar. Ee, Ali de orada kalıyor. Bir de oğlu Hüseyin var. Hüseyin, Genç Ali, baba orada kalıyorlar. Na Melluki yaylaları.
Ha.
Oraya gelip gidiyorlar. Ee, Abu Paşa'nın köyü de şu Davutlar var ya.
Ha, Davutlar. Doğdu.
Sultan Pınar Kavak.
Doğdu ha.
Onların köyüymüş. Bu köyde hastalık çıkıyor. Tifo hastalığı. İnsanlar ateşleniyor.
Ha.
Kendi kendine konuşuyor, ölüyor. Yani köye cimperi girdi. Kaçıp esas köyleri şey Maraş, Elbistan, ne Binboğa Dağı'nın ete, eteğindeymiş. Oradan buraya gelmişler.
Oradan buraya gelmişler.
Yer kendi köyüne gidince bunlar da diyorlar ki Davutlar gitti, gidek o köye girek. Gelip buraya giriyorlar. Burada <clears throat> arada yirmi sene otuz sene geçiyor. Çoğalıyorlar.
Çoğalıyorlar.
Davutlar duyuyor ki işte Batku gelmiş bizim bir yere girmiş. Gelip burada şey yapıyorlar. Kavga çıkıyor. Bu şey var ya Mahmut Çerk, Mahmut Erdoğan.
Heh. Mahmut Erdoğan.
Doğan Doğan onun babasını öldürüyorlar. Davutlar kan davası yerine burayı alıyorlar. O zaman e, gelince Mehmet Ali varmış. Mehmet Ali'nin oğlu <clears throat> Süleyman, Ali, Tahir, Abbas. Dört tane oğlu var.
Dört tane oğlu var.
He. Ee, Abbas'la Tahir sonradan Dereköy'e yerleşiyor.
Bizim bizim köye geliyorlar.
He. Ali ile Süleyman da burada kalıyorlar. Ana Paga Ali Ağay var. Ana Zekiye'min.
Pagali Ağa. Heh.
Zeki Ali Boltu Paga Ali Ağa'ya.
Bak. Heh.
<clears throat> O, o da burada kalıyor ikisi. <clears throat> İşte sizin Dereköy'dekiler de Abbas'la Tahir'in çocuklar.
Abbas'la Tahir'in çocukları.
Abbas'la Tahir'in çocuklar. İşte Süleyman'ın da dört tane oğlu oluyor. <clears throat> Büyük Genç Ali. Bir çocuğu oluyor. Murat Paşa.
Heh.
Yani torun Süleyman Ağa.
Şöyle Süleyman abi.
Bir de torunu oluyor, şey çocuğu oluyor. O ölüyor gençken. Onun küçüğü de <clears throat> Hasan. Ondan da Ataşo da na Murat Ataş ya.
Heh. Hes Ataş.
He, Zöhre Hala vardı orada.
Duymuştuk he.
Yani ondan da bir Zöhre Hala oluyor, o da ölüyor. Küçükler de İsmail. Ondan da dedem oluyor.
Deden Efendi.
He. Biri de adı Murat'mış, bekar ölmüş. Onun adını da bu paşaya koymuşlar. Murat, Murat Paşa.
Murat Paşa'ya koyuyor.
Ha. İşte o on altı yaşındayken e, Süleyman Ağa da ölüyor. Dedemle şey kalıyor, Tuvac.
Murat.
Murat Paşa kalıyor. İşte ondan sonra da <clears throat> dokuz yüz yirmi altıya kadar birliklermiş.
dokuz yüz yirmi altıya kadar birlikte kalıyorlar.
Zaten ayrılıyorlar, iki sene sonra paşa vuruluyor.
Hmm.
dokuz yüz yirmi altıya kadar birlikte kalıyorlar. Ondan sonra işte bizimkiler ayrılıyor, şeye gidiyor, Ahali'ye. İşte paşa da vuruluyor.
Peki Paşa'nın e, kaçta vurulduğunu biliyor.
yirmi sekiz, e, e, şey dokuz yüz yirmi sekizde Ağustos ayında vuruluyor.
Peki o zaman Paşa kaç yaşındaydı acaba?
Valla dediklerine göre kırk iki kırk üç yaşındaymış.
kırk iki. Yani o zaman Paşa'nın doğumunu hesaplayabiliyor muyuz?
Yani yirmi sekiz olunca, yirmi sekiz olunca yani seksen sekiz filan, seksen altı, seksen altı, seksen altı filan.
Ha, kaç?
bin sekiz yüz seksen altı.
Peki şimdi
yetmiş.
Ama normal e, tarihe, e, tarihle veya Cumhuriyet tarihiyle tanışıyorlar.
şimdi he, evet. Şimdi konumuza geri dönelim. Senin e, kuşak olarak kendini nasıl, kaçıncı kuşak olarak görüyorsun?
Buraya gelenlerden mi?
Ha, buraya gelenler.
Yani ilk ve
İlk gelen işte Badali Ju.
bir,
Bir. Onun oğlu <clears throat> Mehmet Ali.
iki,
Şey Genç Ali.
Genç Ali
İki, Mehmet Ali üç.
üç,
Kendimi sayıyorum. He, Mehmet Ali'nin oğlu Süleyman Ağa.
sıra senden.
dört,
Dört. Onun oğlu İsmail.
beş,
Beş. Onun oğlu Hasan Efendi. Altı. Hasan Efendi oğlu Genç Ali. Yedi. Ben Fahri Genç <laughs> sekiz.
Senin çocuğun
sekizinci kuşak.
Çocuğum Genç Ali Rıza.
Rıza,
He.
Dokuzuncu kuşak.
yani o da dokuzuncu kuşak olacak.
Dokuz. He. He.
Peki ben Dereköylü Sait, benim kuşak olarak beni e, ne, ne kadar hat, yani bilebildiğin kadarıyla.
Vallahi sen de şöyle işte kuşak olarak e, Mehmet Ali'nin torunları sizle.
Evet.
E, dedemiz Mehmet Ali. Mehmet Ali'nin dört tane oğlu var. Ali ile Süleyman burada Paşa'nın köyünde kalıyorlar. Tahir'le Abbas da Dereköy'e gidiyorlar.
Abbas oraya gidiyor. Sen Tahir'den geliyorsun.
Sen Tahir'in torunusun.
Ben ta, ben Tahir'in e, öz torunu muyum yoksa arada e, kuşak var mı?
Var. Tahir'in yanında tekrar bir Tahir var.
Pe
Tahir'in
Tekrar bir Tahir var.
Tahir ötesi Apez Lazı Peli Lukanı Torna Hespeli.
oğlu Tahir var. Yine Tahir o. Ağa Tahir o. A, Tahir var ya.
İşte Laz Süleyman Ağa'yı Tahir'um.
Ha, Tahir o. Bu Tahir'in oğlu Mahmut var, Muhtar. Ee, Muhtar Tahir'in oğludur. Yani e, Körme Laz Ağa'yı. Ee, Tahir o kişi devama.
O muhtar. Ha.
Deva deri de Tahir Abbas. Abbas mala serine, Tahir mala binene.
İşte ki he.
Mala binene e, Tahir o. Yani sayıda göre Tahir'dir. Muhtar'dır Mahmut. Mahmut'tan sonra Hasan.
Hasan'dan sonra gene Hasan.
Evet, doğru.
Ondan sonra Said.
Ben kaç oldum? Sekiz mi? Şimdi biz Atıf abi senle yaptığımız, ben seninle yaptığımızda bir, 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 bir kişiyi bulamıyoruz.
Ben yukarısına, Tahir'in yukarısını söylemedim.
Seninle konuştuğumuzda mesela
Mehmet Ali bulamıyoruz.
bir kişi, onu bulduk mu şimdi?
Mehmet Ali emin işte pi Tahir bi pi Abbas yo.
Ha ha işte, işte biz onu bulamıyoruz.
Şimdi o kişiyi bulduk mu? O bir kuşağı biz bulamıyorduk değil mi?
Ha ha.
Onu bulduk mu şimdi?
Ha ha.
He. Tekrar böyle baştan alarak mesela abinin kendini ifade ettiği gibi.
Kendisi ifade ettiği gibi biz Mehmet Ali'den geldiğimizi söylüyor.
He.
Biz Mehmet Ali'yi hesaplamıyorduk.
M- Mehmet Ali kaçtı?
Üçüncü kuşak.
Üçüncü kuşak. He.
Hele de vardı.
Üçüncüdür değil mi?
Hakamı Badali.
Ha.
Şu.
Hirten Laz bir yine bizden gerek.
Hı.
Ee, Genç Ali.
He.
Laz Genç Ali Mehmet Ali.
He.
Laz Mehmet Ali Tahir hetişmadı Tahir işte. Tahir Baba işte ana akal akal onda paşaydı ki Ali bi Süleyman menda.
Tamam. He. Düşücü bir ray.
He.
Yani şimdi
Biray biray çor biray.
Biray jübini. He.
Dört kardeşler.
e, Fahri, Fahri doğru söylüyor. Mesela Cencel ma var mı Çalako'da Mehmet Ağa'nın çadırı? Ma var Mehmet, Fahri var Mehmet Ali.
He. Mehmet Ali. Ha. Ha, bu bak burayı netleştirdin, iyi oldu.
He. He.
Bu böyle.
Ya bizim eğer kısmet olursa bir yıl içerisinde soy kütüğümüzü bir kitap haline dönüştürüp mesela civar köylerden de bilgi edinip yapabildiğimiz kadarıyla çok gerçekçi, saptırmadan güzel bir şey yapmak istiyoruz.
Ama gel, güzel olur. Gerçekten güzel olur.
E, bu anlamda senin de katkın olursa çok seviniriz. Zaten bayağı da şu an bizi aydınlattı.
Büyüklerimiz gerçekten büyüklerimiz sürekli şey yaparlardı yani konuşurlardı. Yani zaten yakın tarihte rahmetli oldular. Babam rahmetli olduğu zaman ben elli bir yaşındayım.
Evet.
Değil mi? Yani ben elli doğumluyum.
Hı hı. Şimdi tarihi genele vurduğumuzda mesela tahminen e, üç yüz elli seneyi bulur mu?
Bulmaz.
sekiz kuşak.
Bulmaz, bulmaz,
Bulmaz değil mi?
Bulmaz, bulmaz.
bulmaz, bulmaz.
Ha, bulmaz. iki yüz de bulmaz.
iki yüzü de bulmaz yani.
He, iki yüze yakın yüz yetmiş, yüz seksen o aralar.
O civarda bulur.
O civarlarda.
Hı hı. Ha, şu dört tane Süleyman Ağa'nın çocukları.
Evet.
Bir Murat, Genceli, İsmail, Hasan.
Hasan.
Dört tane.
Dört tane.
He, bu Süleyman Ağa'nın mezarı.
Bu.
Av düşen.
Hı hı. Düşen.
Bu daha koku mu var? Fida, daha fide.
He, ten, tengide.
Hanıma Süleyman Ağa'ya. He.
He.
Naray.
Peki na tengide mezel binesti yiye kami?
Onlar tanımıyor.
Ana ma paşaya.
Ma Paşay.
Da Şarban.
Da Şarbane.
Ana.
Yani benim dedemin e, a, a, amkı ha,
Yok. A, deden, dedenin amca torunları.
e, ha, şey halası değil mi?
Ha, het alcanıyor hala. He.
He, he, het halcan oraya amka hoa.
He.
Amka kalki mi?
Halka, halka amkı ne?
Halka?
Halka tabi. Deka Türkiye alcanıyor ama.
He ya.
Naki alcanıyor ama halka. Yani teyze, şimdi halkara teyze var mı ya?
He. Nikavan teyze değil mi?
He.
He.
Yani Şarban, Şarban ananın mezarı.
Şarban.
He.
Ma mezel e, ma e, mezel Şarban ne o?
He. He. Nay mezarı Murat Paşa'ya.
Murat Paşa?
He.
Murat Paşa kamu?
Paşa, ana Paşa. İşte Murat Paşa bu Süleyman Ağa'nın torunu.
He. Gınili Murat.
Gınili Murat Paşa'nın mezarı.
Gınili Murat Paşa'nın mezarı burada mı?
Abu.
Bu.
He.
He.
Bu annesi.
Bu.
Bu Murat Paşa kendisi.
He. Eşi?
Eşi de aha bu.
He.
Aha şey kulpları düşmüş, aha üstünde yazısı da var.
Hı hı.
Nevruz Hanım'ın mezarı. Aslında yanlış yazmışlar. bin dokuz yüz yirmi iki yazmışlar. bin üç yüz iki olacak. O doğum yanlış.
Yanlış.
Ölümü doğru.
Evet.
Ölümü doğru da doğumu bin üç yüz iki. O he.
Hı hı. Abi çok teşekkür ederiz.
He.
İnan ki.
Bu da şey işte Murat Paşa bu hanımı, bu annesi.
Evet.
Şu dedesi, o babaannesi.
Dedesi. Dedesinin adı?
Süleyman Ağa.
Sü- Süleyman Ağa.
Ha.
Evet.
Bu da şey Torunu Paşa, bu Ali Rıza'nın şey, şey Ziya'nın kızı.
Ziya'nın kızı.
He, adı şeydi.
Kaç yaşında öldü? Genç miydi?
yedi yaşındaydı.
Yedi, daha çocukmuş.
He, çocuk yanında.
Evet. Naca mezel doğdu este?
Avuciyer'e doğdu.
He, cereki. Peki e, işi doğdu ita çıkıyor. Yani doğdu devakı İtalya.
Bu, bu köy, bu köy önce e, şu Davutlar kabinesi var ya.
Evet.
Onların bura onların topraklarıymış.
He.
Yani şu Sultanpınar, Kırlangıç, bu şeyler buranınmış.
Hı hı.
Sonra işte bunlar e, şeye gitmişler, Maraş'a gitmişler. Esas Maraşlılar.
Kendi istekleriyle gitmişler.
Köyde hastalık çıkmış, hastalıktan korkmuş gitmişler.
Ha evet. Biraz önce söylemiştim.
He.
Doğru, tamam.
Tekrar dö- döndüklerinde işte bizimkiler Kallaklar'daymış. Genceli köyü var ya.
Hı hı.
Oradan buraya gelmişler. Burada yıllarca kalmışlar. Onlar duymuşlar. Tekrar gelmişler. Bunlar yerleşmiş, çıkmamışlar.
He. Onlar da ısrar etmemişler.
Israr etmişler. Bayağı aralarında kan dökülmüş işte.
Ha.
Şu şey Mahmut Doğan'ın yani Mam Çerk'in baba dedesi vurulmuş.
Bu e, hadisede.
Bu hadisede kan bedeli olarak daha da çıkmamışlar.
Hı hı.
Zaten o da bahane olmuş.
Daha da çıkmamışlar. Hı hı. Tamam abi.
Sattık.
Hı, evet en son.
Yani Babamışlar.
Son zamanlarda Genceli'nin, Genceli amcanın şeyindeydi orası. Paşa'nın, Genceli Paşa'nın.
Bu sefer e, satın aldılar. Bu Aldardis falan satın aldı orayı Paşagil'den.
Hı hı, en son evet.
He. Orada Daradespi, Pi Baba, Babatur, Vusi, Hüseyin, Mıç. Üç tane oğlu vardı orada.
Darades ee, işte hangi aşiretten?
O Kureşanlı, dede kökenli, Tunceli'den gelmiş, burada yerleşmiş.
Kureşan aşireti. He. He.
Kureşanlı.
Peki onun Tunceli'nin neresinden geldiğini bilmiyoruz.
Onu bilmiyorum.
Çünkü ben Tunceli'nin bütün eee, şeylerini, ilçelerini il, il,
O Erzincanlı da olabilir. Kudo, Kudovanı bir dede varmış, Kutmuş.
he, he,
O Kud'un çocuklarıymış.
he. Ben Dersim'in bütün ilçelerini işe, eee, inceledim. Hepsinde de Kureşan aşireti var.
Var, Dersim dede çok.
Var. He,
E mesela Kılıçdaroğlu şeydi, Nazmiyeli, en çok dede Nazmiye'de.
Nazmiye'de. Tabii.
evet.
Yani orada çok.
O da Kureyşan aşiretinden zaten değil mi Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu gibi baba.
Baba
Peki eee, şeyin eee, Paşa'nın köyün mezralarında da bir eksiğimiz yok. Var mı?
İşte Pal, Palbigo Mirskoni.
Bahsetmedim. İlk Mirskone.
Palbigo Delali, Palbigo aslında Palabıyıklı değiller.
He.
Delaliyordu bir. <coughs> Bu Halkabesi vardı. Onun babası seferberlikte ölüyor.
Halkabez çek kamera var.
Hıdır'ın annesi.
Hıdır.
Bese Palabıyık diyor.
Man Palayın kartı.
Man Palabıyık hanımı.
Onun babası seferberlikte ölüyor.
Eşi rahmetli.
Evet.
Ve bu e, Man Palagil'in babası da seferberlikte ölüyor.
Hı hı.
Pala o zaman delikanlıymış.
Hı hı.
Gelmiş işkoya girmiş.
Hı hı.
Abisi anneyi almış.
Evet.
Kardeşi de kızını almış.
He.
O, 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 o ölen Palabıyık'ın ismi ondan bunlara geçmiş. Bunlar Delali orayı.
He. Peki palabıyıkların bizimle akrabalık derecesi nedir? Var mı?
Sadece gınıcı.
Xora gınıcı he.
Yani he, başka şey yok. Yani Batkıcni.
Batkıcni ya ki Deva Paşara iyi bir nürekni.
E, Dea Paşa'yı da akrabalar Delaliyon.
Delalyon xora
Tabii orada
Ça çalış,
delalyon he.
arazileri halen var Delal'de.
çalışkanlar, yıldırımlar.
Acaba dededen birler mi delalilerle?
He he.
Ha birler değil mi?
Delali'nin çocukları.
Heh tamam oldu.
He, Ali'ymiş, biraz deli gözmüş,
Oradan geliyor.
Ha ha bir delali şu zonuma.
Delali derlermiş. Torunu Delali. He.
He.
Bu Çetkolar da yine e, bir Çeto Emini Şakolardan gelmiş, Paşa'nın köyüne yerleşmiş.
Hı hı.
Çetko ki pir aynı sülale.
Peki Şakolarda Türkçe konuşup hiç Zazaca bilmeyen insanlar var.
Ama Şakoların yarısı Türk.
Öyle mi?
He.
Onlar nereden gelmiş?
Vallahi o kadarını bilmiyorum da yarısı Türk.
Ha. Şeylerle, kellaklarla, kellaklarla bağlantıları olabilir mi?
Ben biraz meraklıyım.
Türklük açısından.
Vallahi bir şey diyemem aslında. Yorum yapamam.
He, ma zonu ma vanı Türk ray.
Türkiye'de da bence de acaba sonradan asimile mi olmuşlar? Bir şey diyemem yani, bilmediğim konuda konuşamam.
Evet.
Yalnız Şahkoların hepsi Zaza değil.
Hmm.
He.
En baştakini söyle abi.
Dedem Hasan Efendi,
Evet, yanındaki.
Genç Ali, bıyıklı, kravatlı.
Evet. Aha.
O diplomalar da Murat abimle İsmail abimin diplomaları.
Dur onları da. Resmin yanındaki diploma Murat Genç.
Murat Genç.
Senin abin değil mi?
Evet.
Yanındaki
İsmail Hakkı Genç.
o senin neyin?
O da abim.
O da senin abin. Siz kaç kardeşsiniz abi?
Biz beş kardeşiz. Dört tane annemden bir de övey abim var.
He. Bunlar kim abi?
Genç Ali ile Ali Rıza Genç.
Evet, birbirinin kardeşler.
Kardeşler.
Abi bu kuşağı bize tanıtır mısın?
Bunu Dersimli Nuri. Hanımı Çamşıklıydı. Bir ara gelmiş hanımını götürmek için bize misafir olmuş. Babama hediye getirmiş. Babam da sakladı, bize verdi.
Babanla Nuri Dersimi birebir görüşmüşler mi?
Babamla Nuri Dersim çok yakın arkadaşlardı.
Aa, çok güzel ya.
Hatta resimleri falan var.
Nuri Dersimi zaten yakın tarihte öldü değil mi?
He he o. Suriye'deydi.
Suriye'deydi ha?
Hı hı.
Evet. Bilir misin buranın tarihi kaç yıllık?
Vallahi bizimkiler burayı e, Divriği'den satın almışlar. Divriği yöresinin yöre beylerinden, İmam Bey'den.
Evet.
O zaman bu varmış bu dam. Bizimkiler de korumaya almışlar. Yani aşağı yukarı.
Ve o günden bugüne kadar ayakta durmuş.
Ve daha çok durur bu ardıç. Bu yani er.
Ardıç. Hiç hiçbir değişiklik yok mu?
Yo, sırf ışığı şuradan alıyordu. Biz yandan ışık verdik çatıyı yapınca.
Hı hı. Evet.
Önce ışık tepedeydi.
Hı hı.
Ee, bu ko koğan, he, koğanların arkasında ocak vardı işte.
Kulba binaca. Hı hı.
Ocak var, halen var da.
Evet. Peki kaç yıllık tahmini olarak burası?
Olay dediklerine göre yani iki yüze yakın.
iki yüze yakın maşallah.
Çünkü o zaman gaz yokmuş. Çireyle aydınlanma oluyor.
Aydınlatmışlar.
Bak sen hep zift, hep şey simsiyah.
He. Naca çi çivkan esto mesela fiske. Çeşmada.
Yok ya.
Çin'e değil mi?
Aslında çoğu da hep çöp.
Hı hı. Başka burayla ilgili söyleyeceğim bir şey var mı?
Ama diyeceğim bir şey yok.
Hı hı.
Yalnız şurada o Süleyman Ağa'nın hanımının dedelerden aldığı sopaları var. Onlar bizim için şu yeşile sarılı.
Hangisi abi? Şu yeşile sarılı olanlar mı?
He.
Bu bir daha söyle abi.
Çünkü de koli.
He.
Tunceli'de bir dede varmış, ayakları sakatmış.
Hı hı. Evet.
O işte gelip dolaşırmış. O tas yani dört beş kuşak, ne dört beş, altı yedi kuşak saklamışlar.
Evet. Hı hı.
İşte bizimkiler de Paşagil'den ayrılınca
Evet.
babamın babaannesi buraya getirmiş.
Hı hı.
E sonra biz de Süleyman amcamgil'den ayrılınca bizde kaldı. Bu dam bizde kaldı ya.
Evet.
Bu, bunlar bizim için kutsaldır.
Evet. Evet abi. Ben şöyle. iki yüz yıllık tarihi var ha.
Şu tahtalar hariç. <laughs>
Ha.
He, o beyaz tahta.
Abi eee kulba hakkında söyleyeceğim bir şey var mı?
E, eskide oradan ışık alırmış.
Hı hı.
İşte sonradan biz e, o duvarı yıpranmıştı. Biz çatıyı yapınca o duvarı yeniden yaptık.
Aha.
Yani üstü orijinal.
Üstü orijinal, evet.
He. Orijinal, tek şurayı bozmuş. Bozmadık da kapattık.
Hı hı.
He.
Evet.
Önce oradan ışık alırdı.
Hı hı.